Felaketten önceki anları izleyeceğiz ama Chris hakkında bir durum var.
Böyle bir durum mu?
<laughs> İyice aptallaştı. Rastgele bir adam tabelanın üstünde yatıyor. A şıkkı yıldırım çarptı. B şıkkı kaykaylı çocuk ona çarptı. C muz kıyafetli bir adam üstüne düştü. Doğru tahmin edersen sana beş yüz dolar vereceğim. Edemezsen sen bana vereceksin. Anlaştık mı?
Dur, ne? beş yüz dolar için sağ ol TikTok. Üçüncü şık.
Görmüş müydün?
Evet gördüm.
Çok kötüsün. Bakamayacağım.
Hey, işte bu. TikTok izlediğim için kendime teşekkür ederim.
beş yüz dolar senindir. Bu videoda bir Tesla bobini ve onu tutan bir adam var.
Woo! Hı hı.
Ve başka birinin elini tutuyor ve herkes birbirinin elini tutuyor.
Zincir yapmışlar.
Sence hangisi oldu? A çarpıldılar, B hiçbir şey olmadı ya da havaya uçtular.
Bence kesin hiçbir şey olmadı diyeceğim.
Hiçbir şey mi?
Hiçbir şey.
Hiç öyle durmuyor. Sondaki çocuğun saçı kalkıyor bak.
Çarpılma değil ki bu. Oo!
Aa, hepsi çarpıldı.
Başka birinin gelip de zincire dahil olacağını hiç bilmiyordum. Sürpriz oldu.
Saçlarının kalktığını görüyorsan bir elektrik vardır. Aa, hepsi çarpılıyor mu yani? Dur.
Bilmiyorum. Teknik olarak başka biri gelene kadar hiçbir şey olmamıştı ama orada.
Hiç hiçbir şey olmadı mı? Suratlarındaki ifadeye bak. Şunu tutar mısın? Tamam, şimdi benim oldu.
Nefret ediyorum.
Aa, çocuklar okey oynuyorlar. Yerde çocuklar var. Bence seçenekler açık. İzleyici camı kırıyor, takımlar kavga ediyor ya da hakem düşüp bayılıyor.
Burada kavga çıkacakmış gibi bir hava var. İzleyici camı kırıyor. Kalk izleyici. Evet, hadi izleyici hadi.
Ha, ne oluyor?
Vur, kır şu camı.
Hayır.
Camdan nefret ediyor, evet.
Aa,
Huhu. beş yüz dolarımı ver hemen. Tribünde bir baba olabileceğini hissettim bir an.
evet.
Çekilin oğlumun üzerinden, çekilin diyordu.
Chris bu videoda kazandı.
Ben de babayım biliyorum. Bu camlar hokey pakından korumuyor mu? Nasıl kırdı ki onu? Ne bu adam, Hulk mı?
Hiç çocuğunun itildiğini gördün mü?
Evet gördüm ama önce o diğer çocuğu itmişti. Hak etti diye düşünmüştüm o an için.
Helikopter ne renk?
Kırmızı.
<laughs> Helikopter plaja iniyor.
Aha.
A şıkkı helikopter iner, B şıkkı kameramana masa çarpar, C şıkkı helikopter düşer.
YouTube'da kaza olma ihtimali yok çünkü o video ihlal yerdi. O yüzden yarı yarıya ve izlememizin bir nedeni var bence. Adama masa çarpar diyorum.
Bu işte iyisin.
Evet işte bu. <laughs> Evet.
Evet. Evet, beş yüz dolar daha. Seçenekleri zor yapmalıydım. Kadın evinin önünde duruyor.
Aha.
Ne olmuştur?
Bahçesinde araba kazası, merdivenlerden düşmek, ağaca yıldırım düşmesi. Bu zormuş. Bir arkadaşımı arayayım. Aha, yıldırım.
Ağaca yıldırım düşmesi.
Çünkü daha önce böyle bir seçenek görmüştüm. Yıldırım mıydı o?
Evet öyleydi, al bakalım.
Evet işte bu. Oo, kediye bak. Neler oluyor burada diyor.
Gidip incelemeliyim.
İncelemeye neden kedi gidiyor?
<laughs> Olaya doğru koştu. İşleri kızıştırma zamanı. Boyun kıtlaması. İşler ciddileşiyor. Sıradaki videoda spiker canlı yayın yapıyor ve beklenmedik bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Ne yazık ki donma durumlarında su kesintisi oluyor.
Şimdi ne olacak? Yoldaki araba su sıçratacak. Biri kameraya gelip bağıracak, spikere araba çarpacak. Beni yanmak üzere.
Kesin biri gelecek ve kameraya bağıracak.
Aa, araba kazası koyamayacağımı düşündü. Sonra ne oldu? Koydum çünkü bunu düşüneceğini önceden düşündüm.
Gösterebiliyor muyuz?
Gösterdim bile.
Peki.
beş yüz dolarımı ver.
YouTube da sana bundan yapacak işte.
<laughs> Bir adım ilerisini düşünün.
<laughs> Zor değildi.
Araba çarptı ama iyiyim Tim.
Şaka bir yana iyi olduğunu söyledi. Olayı abartmaya gerek yok. YouTube iyi durumda. Bir kere daha duymak ister misin acaba? Bin kere açayım mı?
İyiyim Tim.
Aa, ne olur ne olmaz. Milyon kere koydum.
İyiyim Tim.
Editörlerimizi bıktırdın.
Ayrıca üniversitede de böyle bir kaza yaşamıştım.
<laughs> Ne?
<laughs> Bu hiç adil değil. Çoktan araba kazası geçirdiğini bilme şansım yoktu.
<laughs> Arabaların korkulu rüyası belli ki.
Nereden bilecektim ki bunu? Evet.
Dikkatlice sürüyorsun ve araban kendi kendine dönüyor. Kontrol edemiyorsun.
Mıknatıs gibi.
Karate turnuvasında her şey yaşanabilir.
Her şey mi?
Her şey. Dövüşçü rakibini nakavt eder, hakem ikisini de nakavt eder ya da kameraman nakavt olur.
Ben kameraman nakavt olur demek istiyorum.
Tamam, aldım bunu.
Hey hayır dur dur dur. Son kararım bu değil, hayır.
Son kararın...
Hayır değil.
Ne?
Ne oldu orada?
Hakem ikisini de nakavt etti, yani kaybettin. Teşekkür ederim.
Ee, üzgünüm.
Chris'in sanıyordum.
Baba olan benim.
<laughs> Sıradaki video.
Bu şakaları ben yaparım.
Gördüğüm en delice şey. Telefonla çekilmiş gibi duran güvenlik kamerası görüntüsü görünce fena olduğunu anlıyorsun.
Geyik. Büyük bir geyik.
Geyiğe ayı mı saldırır, ters takla mı atar yoksa çığlık mı atar?
Geyiğin ters takla atmasını çok isterim.
Tamam, son kararın.
Oh hayır. Son kararım demedim ki.
<laughs> Tamam, görelim.
Hey evet.
<laughs> Değiştirmek istedin mi?
Hayır hayır istemedim hayır.
Tamam tamam. Nasıl da kıvırıyor.
Hayır. Geyiğe üzüldüm sadece. Çok uğraşmıştı hayvancağız.
Minik bacaklarıyla.
Yardım edin kimse yok mu der gibiydi sanki.
Başarısızlığı sana yaradı.
Doğru gelmiyor ama geliyor da olsun.
Küçük bir doğum günü pastası var.
Oo, pastaya ne yapıyorsun sen kardeşim?
Peki maymun pastayı mı çalar, keke patlar mı yoksa yoksa...
Üçüncü şık. Arkadaşı kafasını pastaya iter. Bu son karar.
Tamam, son kararın, hadi. Kafasını itmelerinin imkanı yok.
Hayır hayır maymun hayır yapma.
<laughs> Moruk, taşla arasında iki santim var. Arkadaşının kafasını taşa mı vurur?
Öyle düşünmüştüm çünkü...
Hayır, düşünmedin.
Hayır bazı ülkelerde bu gelenektir ve...
Kafalarını taşa vurmak mı?
Pastaya.
Anlıyorum. Ben şunu alayım.
Al bakalım.
Sağ ol. Videonun en sonunda bana borçlu olduğunu hayal etsene.
Hayır edemem.
<laughs>
Olmasın öyle bir şey istemiyorum.
Şu anda kırsal bir kasabadasın.
Hey şuradaki şey ne öyle?
İçindeki köylü mü çıktı?
Oradan bir şey geçtiğini gördüm.
Hayvan gördün ve köylülüğün ortaya çıktı. O neydi öyle ya? Park edilmiş bir araba var. Üstünden kamyonet mi geçecek, arkadaki ev mi çökecek yoksa biri takla mı atacak?
Ne alakası var? Üstünden kamyonet geçecek diyorum çünkü bir şeyden kaçmaya çalışıyor gibi görünüyor.
Hadi görelim. Chris haklı mı çıkacak?
Aa, evet.
<laughs>
Hatta yanlış bile anlamışım çünkü oradaki trafik ışığının gölgesiymiş. Ama bir şekilde doğruyu buldum. Başardım, kazandım.
Trafik ışığı gölgesinin bir şeye sebep olacağını biliyordun değil mi?
Evet oldu da. beş yüz dolarımı alayım, ver bakalım.
Ya adam bunun için hapse girdiyse?
Bence kanun şöyle olmalı. Eğer havalı bir şey yaparsan ve kimseye zarar vermezsen ceza almayacaksın.
O zaman sıkıntı olmaz. Al bakalım. Ha, yavaşsın.
Ya- yavaş mı?
Hızlı olmalısın.
Yavaş. Hayır, bence hayır.
<laughs> Al.
<laughs> Üç insanı görüyor musun?
İnsan ne alaka anlamadım.
Kelimelerimi niye yargılıyorsun ki? Sahilde üç insan duruyor, dalgalı bir deniz. Sence hangisini dalga alır? Sarı, siyah, beyaz.
Sarı diyeceğim. En uzakta durduğu için onu düşünmezsin ama nedense onun olduğunu ve düşeceğini hissediyorum.
Yani sarı. Ya, yanıldın.
Aa,
Mantıklı olan yakını seçmekti.
şaşırtma olur sandım ama tamam, yanılmış olabilirim.
Ama bilemedin. beş yüz dolarımı ver şimdi bakayım.
Mantık rapçi adıdır.
beş yüz doları o değil, sen verdin çünkü bilemedin.
Ayrıca o melez.
Senin için bir paten klibi koydum.
Sağ ol.
Rampaya doğru gidiyor. Birini mi tutacak, başkasına mı çarpacak yoksa yedi yüz yirmi derece takla mı atacak?
yedi yüz yirmi derece takla.
Paten kaymam.
Oo, patencinin önüne bak. Biri önüne çıkacak şimdi.
Görelim, ne diyorsun?
Birinci seçenek. Birini tutacak kesin.
Tamam, görelim. Aa, evet.
Evet.
Bunu görmemene şaşırdım. TikTok'tan almıştım.
Bing bing. Kimsiniz?
Ya, tamam.
Aa, beş yüz dolar arıyormuş.
Parayı vermeyi unutabilirdim. Video bambaşka bir şekilde bitebilirdi.
Seni duyamıyorum. Parayı duyuyorum sadece. Sesi şey gibi.
Diyecektim ki çocuğu alabilir diyecektim.
Dolarlar, dolarlar, dolarlar.
Ve onu kaçırabilirdi. Konuşamıyorum bile.
Aklımda sadece para var.
<laughs> Sıradaki gerçek tren mi, sahte tren mi?
Kesinlikle sahte tren.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü oğlum ben küçüklüğümde oyuncak trenlerle çok haşır neşirdim.
Ha.
Oradan kesin kedi çıkar.
Ha, seçenekleri okuyamadım bile.
Videoyu önceden görmüştüm.
Tamam, sıradaki bıktım. Videoyu gördüğün için aslında sana dört yüz dolar vermeliyim. Bu hile.
Hayır, videoyu izlemeliydin dostum. Önceki videoda demiştim.
Tamam, beş yüz olsun, al bakalım.
Elinden gelen bu ha. Videonun ikinci yarısı daha güzel oldu.
Anneni seviyorum.
Evet, harika biri.
Sıradaki video ayıya mı rastlıyor, atlama mı, başka bisiklete mi çarpıyor?
İkinci kez ayı seçeneği görüyorum. O yüzden de ayı diyorum. Ve doğru değilse eğer ayılamam. Hadi oradan. Ayı mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi oradan.
Hiç ayı gören birine benzemiyor.
Evet, ayı gören biriymiş ama. İnanamıyorum. Ayı çok büyük. Şuraya bak.
<laughs> Ayı bir anda eğer beni sevmezsen kameranı çalarım dedi.
Ho, vay canına. Ayılar tatlı değil diyenler utanır mı acaba? Baksana, çok tatlılar.
Evet, tatlı çünkü iki ton ve kocaman değil.
Öyle olsa bile daha tatlı olurdu bence.
Seni saniyede öldürebilecek bir şey tatlı olamaz.
Timsahlar, köpek balıkları, su köpek yavruları gibiler.
Dehşet vericiler. Hangi su köpek yavrusu beş yüz dolardır ki?
Anlamadım ama parayı aldım. O kadar param var ki Jenga oynayabilirim.
Rap şarkısı gibi oldu. Eğer bu sözü duyduysanız yoruma yazın.
Görmediyseniz kullanabilirsiniz ama beni unutmayın sakın.
Videolarımı sevdiğini biliyorum Post Malone. Hepsini izliyorsun. Şarkında kullanırsan bizi de unutma, tamam mı? Pelikanlı bir video.
Gerçekte bir pelikan görmüştüm ve gagalarının ucunda ayı pençesine benzer bir pençe olduğunu hiç bilmiyordum.
Ayı pençesi demişken <laughs> pelikan kameramana mı saldırır, kaka mı yapar, uçar mı?
Pelikanlar kabadır, nazik olmalısın ve ellerini uzatıyorlar, baksana onlara.
Saldırdı diyeceksin yani.
İlk şık bence, ilk şık. Defol buradan diyor. Oh, oh.
<laughs>
Videonun sonunu görmedik bile. Oradan anla yani. Telefonu düşürdü. Başta çok iyi değildim. İlk yarıda bizi hakladılar. Yalan yok. Ama sonra iyi savaştım ve işi güzel çevirdim. Parayı kazandım.
Tamam, iyi iyi, al beş yüz dolarını.
Ne yapıyordun sen orada? dört yüz dolar mı bu şimdi Jimmy?
Dur, öyle mi?
Bu dört yüz dolar.
Ha, affedersin, hayır bilerek yapmadım.
İşte Jimmy böyle böyle zengin oluyor. Her seferinde çaktırmadan beni yüz dolar dolandırıyor.
<laughs> Bu garsonlar zor durumda.
Paramı vermiyor.
Pastayı tutuyor.
Hı hı.
Karşısındaki kızgın. Garson pastayı mı düşürür? Garson pasta mı atar yoksa müşteri mi pasta atar?
Garsonun kazanmasını istiyorum şu anda.
Tamam.
İkinci şık.
Ah!
Evet.
Oh, bir tane daha.
İşte bu. Garsonlara kötü davranmayın yoksa çok fena uğraşırlar. Size yemek getiriyorlar.
Tahminim bu muydu?
Evet.
Yalan.
Hayır, yemin ederim değil. Kadının ona kötü davrandığını görmek istemedim.
Nefret ettim. Arka arkaya altı kere kazandın. Neler oluyor?
Evet, benden nefret mi ediyorsun? Asıl sana ne oluyor? Nefret ettiğini söyledin.
Yani evet, geleceği mi görüyorsun?
Evet ve çok parlak.
Al paranı.
<laughs> İşte bu.
Ağaç ne renk?
Diğer ağaçlarla aynı renk.
<laughs> İyi cevap.
Kolay sorduğun için sağ ol.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. İpten aşağı mı atlayacak, yere mi düşecek yoksa ayağı ipe mi takılacak?
<laughs> Üçüncü şık diyeceğim. Üçüncü şık olmasını umut etmiyorum. Ama yine de görmek istiyorum.
Şu ana kadar hep bildin.
Evet.
Oh.
Hey, su ne renkti?
Su rengi.
İyi cevap, iyi cevap.
<laughs> Chris, dedin ve oldu.
Ne?
Neden kadına zarar gelsin istedin?
Ne söyle, istemedim. Kehaneti gördüm.
Umarım bu para sana huzur getirmez.
Alırken huzur doldum. Bunlar boş sözler.
<laughs> Sörf tahtasındaki kadına dalga mı çarpacak, köpek balığı mı saldıracak yoksa birine mi çarpacak?
Tek kelimeyle mi anlatmak istedim burada?
Sörfçü birine mi çarpacak yani?
Birine mi çarpacak dedin, anlamadım ki.
Kısaltmak için söylemiştim.
Ama ama sörfçü olayda önemli bir rol oynuyor orada.
<laughs> Önemli olan seçmen. dört, üç, iki, bir.
Kadına dalga çarpacak.
Duymasınlar diye mi yaptım? Duyamadıysanız yorum atın. Köpek balığı.
Köpek balığı diyecektim ama sonra köpek balığı olabilecek bir yer gibi gelmedi.
Dur. Ne? Aa kız, inanmıyorum.
Yiyor mu onu?
Suda köpek balığı mı var? Aa, o zaman arkeo çekeyim demiştim.
Ne oldu orada? Kadın iyi mi bari?
beş yüz dolar kaybettim.
E peki ya kadın ne oldu?
Bilmiyorum.
<laughs> dört yüz dolar aldın sanırım.
Bence beş yüz ama eğer yüzlük daha almamı istiyorsan alırım. Bunu görmüş müydün?
Kesinlikle görmedim.
Aa, o zaman kafanı çevirip izlemelisin.
Tamam.
Seçenekler şunlar. Rakun sürüsü gelir. Rakun kameramana saldırır. Rakun kayar ve düşer.
Kayar ve düşer diyeceğim. Çünkü kameramana saldıran hayvan görmüştük. Çıkmaya çalışıyor. Hadi kay ve düş şişko şey. Kay seni aptal. Evet. Aptal rakun, seni seviyorum.
Paranı geri al. Ve şimdi son video. Ya üç katı ya hiç videosu. bin beş yüz dolar bahis.
Fazla para kazandığım için mi böyle bir şey çıkardın sen şimdi?
Happy Topu üç bin beş yüz dolarım var.
Öyle mi?
Evet.
Sayamıyorum bile.
Ama sana beş bin yapma şansı veriyorum. Küçük bir koromuz var. Bu çocuk korosunda bir çocuk çığlık mı atar, bayılır mı yoksa çok iyi şarkı mı söyler? Evet, beynine oksijen gönder. Çok oksijen sağlam tahmin demek.
Güzel sesli çocuk mantıklı değil.
üç, iki, bir, bin beş yüz için.
Çığlık ya da bayılma olabilir. Bayılma. Evet, bayılma.
Çocuk Tucker'a benziyor.
Evet. Çığlık atacağını biliyordum. Biliyordum.
<laughs>
Çığlık atacağını biliyordum çünkü Tucker'a benziyor ve Tucker'a benzediği için çığlık atacak diyecektim. Olamaz.
Bu bin beş yüz önümüzdeki hafta abone olan rastgele birine vereceğim. O yüzden abone olmadıysanız olun. Hoşça kalın.
Rica ederim.